Şu anda AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Doktor Tuba Köksal'la bir aradayız.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, Aksu TV canlı yayınında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Köksal, terörsüz Türkiye sürecine ilişkin Cumhurbaşkanımızın konuşmasında duygulandık, artık yön veren taraf biziz ifadelerini kullandı.
Kızılcahamam kampımız yakın zamanda oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız bununla ilgili bir konuşması oldu. Hepimiz buna şahit olduk. Edebiyat şehriyiz. Ben çocukluğumdan beri hani yazı yazmayı da severim. Bu tür metinler de hazırladım. Ama hayatımda ilk defa hani bu kadar duygulandığım, belki bir kere daha Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasıydı yine, bir süreci hatırlamıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız o konuşmasında alver yok dedi. Yani hiçbir şekilde öyle bir şey söz konusu değil. Büyük bir Türkiye olduğumuzun göstergesi var adeta. Silahlarını ya gömecekler ya da silahlarıyla gömülecekler diyerek yola çıktık. Hani bunun sonucunda bizim farklı bir düşüncemiz yok. Ama acıların bitmesi için başlatılmış bir süreç. İnşallah milletin temsilcilerinin yer aldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok farklı hani temsillerde bu bir komisyonla değerlendirilecek Allah nasip ederse.
Yerel gündeme dair konuşan Köksal, Kahramanmaraş'ta yaşanan su kesintileriyle ilgili çalışmaların sürdüğünü, Kılılı Barajı'ndan yeni isale hattıyla yaklaşık 250 bin kişinin su ihtiyacının karşılanacağını belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'la görüştük bunu yaklaşık 3 ay önce. Kısıklı Barajı'ndan bir isale hattı Pazarcık, Türkoğlu ve şehir merkezini ve özellikle bu yeni yerleşim yerlerinin su ihtiyacını da karşılayacak. Orada yaklaşık 250 bin vatandaşımızın yaşayacağı merkezler kuruldu biliyorsunuz. Kavlaklı, Altınova, Önsen tarafında. Oralara da su ihtiyacını giderecek ve bütçe çıktığı halde biz ilave ek bütçeyi kazandırdık şehrimiz adına yaklaşık 3,6 milyar. Tabii bunu topladığımızda bu 10 milyarları bulan büyük bir proje. Ancak hani şu kısıtlı zamanda bizim bu isale hattı için yaptığımız, Allah nasip ederse Ocak, Şubat gibi onun da bitmesi planlanmakta. Uzun yıllar inşallah bu sıkıntıyı çekmeyeceğiz. Hem sulama suyu açısından bunlar çok önemli hem de tabii ki şehrin şebeke suyu açısından.
Altyapı çalışmalarının deprem sonrası artan nüfusa göre planlandığını vurgulayan Köksal, su sorunu bu yaz son kez yaşanacak dedi. KYK yurtlarına dair soruları da yanıtlayan Köksal, yeni yurt inşaatları hızla sürüyor. Özellikle kız öğrenciler için özel hassasiyet gösteriyoruz şeklinde konuştu.
Geçen sene bir yurt kiralama işine gitmiştik. Kız çocuklarımızın büyük bir oranda orada konaklamalarına vesile olduk. İnşallah bu sene de birisi 2300'lerde erkek öğrenci yurdumuz ve 1300 küsürlerde de kız öğrenci yurdumuzun inşaatı devam ediyor. Bunu biraz sıkılamak için özellikle ben biraz <laughs> şantiye şefi gibi böyle şantiyelerde dolaşıyorum. Ama yani bunu yapmazsak da olmaz. Takibini biz yapacağız inşallah. Allah nasip ederse biz bunun hani planlamasını önümüzdeki dönemin sonuna doğru tamamlayacağız. İşte onun çeşitli eksiklikleri vardı. Onlarla ilgili Allah nasip ederse çok büyük, hani binlerce yatak kapasitesi olan yurtları şehrimize kazandırmış olacağız.
Spor yatırımlarına da değinen Köksal, Kahramanmaraş'a yapılacak yeni stadyum ve gençlik merkezleriyle ilgili desteklerinden dolayı bakanlıklara teşekkür etti.
Buradan Murat Kurum Bakanımıza da hasreten teşekkür etmek istiyorum. Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'a da hakeza hem yurtlarımız konusunda, yani Allah'ın izniyle hani pek çok merkezi özellikle gençlerimiz için kazanacağız. 12 Şubat'ımıza yeni bir gençlik merkezi de kazandırdık. Allah nasip ederse onun da başlayacak. Hani projesi tamamdı. Gene Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle farklı farklı alanlarda bundan sonra inşallah hep açılışlarla, şehrimize yeni yapılan hizmetlerde buluşacağız. Yani bunun ayrı bir